Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar Diyanet Elif Ba serisine başlıyoruz. Arkadaşlar şu an size anlatacağım Elifba Diyanet'in basmış olduğu Elif Ba'dır arkadaşlar. Sizin elinizde bu Elifba varsa derslerinizi bu Elif Ba'dan takip edebilirsiniz. İnşallah başka yayınların basmış olduğu Elif Ba'lardan da bu Elifba derslerini çekip inşallah sizlerle paylaşacağız. İnşallah sizler de bu vesileyle Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci dersimiz harflerin bağımsız isimleri. Kırmızı renkli olanlar arkadaşlar, kırmızı renkli olanlar kalın harflerdir. Bunları unutmayalım. Elif, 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 B, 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 T, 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 S, S, S. Arkadaşlar bakın S değil, S değil, S. Yani bunu söylerken dilimiz dişlerimizin arasında peltek. S, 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 S. Cim, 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 cim. H, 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 H. Bakın boğazdan söylüyorum. H, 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 Dal, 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 zal, zel, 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 ra, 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 Z, Z, Z. Bakın keskin arkadaşlar. Z, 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 Sin, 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 şin, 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 şin. Bakın arkadaşlar şu harfleri aklınızda tutabilmek için bakın şu sırt üstü yatmış 3'e benziyor değil mi arkadaşlar? Bakın sırt üstü yatmış 3'e benziyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu aklınızda tutabilirsiniz. Buna sin diyoruz. Eğer üzerinde de 3 nokta varsa buna da şin diyoruz. Sad, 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 sat, sat. Satın üzerine bir nokta geldi. Bu sefer ne oldu? Dat, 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 b, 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 b. B'nın üstüne bir nokta geldi. Ne oldu? Z, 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 Z. Ayn, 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 ayn. Bakın arkadaşlar boğazdan söylüyorum. Sakın bunu ince bir şekilde söylemeyin. Ayn, ayn, ayn. Bunun üzerine bir nokta geldi. Ne oldu? Gayn, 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 gayn. F, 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 F.
Kaf, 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 kaf. Bakın arkadaşlar, F ve kaf birbirine benziyor. Kafın üzerinde iki nokta var. F'nin üzerinde bir nokta var. Kef, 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 lam, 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 mim, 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 mim. Bakın arkadaşlar, mim biraz P harfine benziyor Türkçe'de. Oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Mim, mim, nun, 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 nun. Bakın nun da neye benziyor? Mıknatısa benziyor değil mi arkadaşlar? Nun, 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 vav, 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 vav. Vav neye benziyor arkadaşlar? 9'a benziyor değil mi? 9'a benziyor biraz. Vav, vav, vav. H, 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 H. Lam elif, lam elif, lam elif, lam elif, lam elif. Y, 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 Y. Evet arkadaşlar, eğer dersi iyi anlamadıysanız arkadaşlar ve tekrar etmek isterseniz bir daha baştan videoyu açıp dinleyebilirsiniz. Bu dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.